İnsanoğlu safi bedenden oluşmuyor. Onu insan yapan sadece görüntüsü değil, o görüntünün altında içinde yaşadığı duygular bütündür. Bu duygular mutluluk, hüzün, kaygı, acı ve de korkudur. Bu duygulardan bize en uzak durmasını istediklerimizden başında korku gelir. Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Şimşek. Bu kanal boş dursun istemedim. 2K bir kanal burada boş boş duruyordu ve canım sıkılıyordu. Ben de bu kanala böyle oyun hikayeleri, işte sıra dışı olaylar, YouTube'la ilgili olan olaylar, ben bu tarz şeyleri araştırmayı çok seviyorum ve dedim ki bari bunları da sizlerle paylaşayım. İlk videoda konumuz Outlast 1 olacak arkadaşlar. O deli hastanesine girdiğimiz korkunç oyun olacak. Bu tarz videoların devamını isterseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani bu böyle bir anda aklıma geldi. Bu kanala bir şeyler yapmak istiyordum. Neler yapsam diye düşünüyordum ve bu aklıma geldi. İşte böyle YouTube magazin olayları, oyunların hikayeleri, işte sıra dışı dünya üzerinde olan olaylar, gündemle alakalı şeylerden bahsedeceğiz, konuşacağız arkadaşlar. İlk videomuz Outlast hikayesi. Öncelikle oyunu hiç bilmeyenler için şöyle kısaca bir toparlayayım. Bu oyun yani Outlast'ın birinci oyunu iki yapımdan oluşuyor. Outlast direkt oyunun kendisi ve Whistleblower diye bir DLC'si var arkadaşlar. Öncelikle hikaye Whistleblower'daki bir orada çalışan böyle yazılım mühendisi gibi birisinin Miles'a mail atmasıyla başlıyor. İşte burada değişik olaylar oluyor. Gel burayı incele diyor. Sonra sıçıyor. Bunu yakalıyorlar. Onu da isterseniz ayrı bir videoda anlatırım Whistleblowers'ı. Biz ilk oyunda ismimiz Miles, Miles Upshur hatta ismimiz. İşte deli hastanesine gidiyor. Çok büyük bir hastane. Yıllarca çok değişik olaylar olmuş. Zaten şüpheleniliyor. Ve biz de o maille birlikte hastaneye giriyoruz. Şimdi direkt hikayeyi anlatmaya başlayalım en baştan detaylı bir şekilde. Araştırmacı gazeteci Miles Upshur o gelen maille Murkoff Corporation'a ait bir psikiyatri hastanesi olan Mount Massive Asylum'da insanlık dışı deneylerin yürütüldüğünü iddia eden isimsiz bir e-posta alır. O Whistleblower'daki karakterden geliyor bu. Miles hastaneye girer girmez içerisinin darma duman ve her yerde cesetler olduğunu görüyor. Çok oluyor bunları görünce haliyle. Murkoff özel askeri birliği Mount Massive'deki varyant denilen sapkın mahkumların birinin kaçtığı ve etrafta serbestçe dolaştığı bildirilir. Sonrasında Miles aniden Chris Walker denilen devasa bir varyant tarafından yerle bir ediliyor. Oyunun o sahnesini biliyorsunuz, böyle biz giderken arkamızdan küçük domuzcuk diye gelip bizi yere atıyordu. O Chris Walker'ın asker olduğu söyleniyor. Bu da oradaki varyantlardan birisi. Varyant nedir? Orada deney olarak kullanılıyor. Bunlar yani normal bir akıl hastanesi. Oradaki delileri izni olmadan alıyorlar, götürüyorlar ve değişik şeyler izleterek psikolojilerini bozuyorlar. Tamamen akıllarını değiştiriyorlar. Vahşi bir hayvana çeviriyorlar bildiğiniz. Acil durumdaki Miles Morales uyandığı zaman başında Peder Martin'i buluyor. Peder Martin ona buradan kaçması gerektiğini söylüyor. Buradan kaçmamalısın diyor ve kapıları kilitliyor. Miles Kaçamasın diye. Miles gücü geri getirir ancak Peter Martin ona anestezi enjekte eder ve hastanede gerçekleşen bütün katliamın nedeninin hayali bir varlık olan Walrider olduğunu anlıyorlar. Walrider'ı birçok kişi bunu işte oyunda hayalet işte 3 harfli falan zannediyorlar ama Walrider'ın onlarla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Tamamen böyle bir insan bedeninin dışarıda oluşmuş olduğu böyle farklı fiziki de değil, farklı böyle değişik bir canlı, vahşi, bütün oyun boyunca peşimizden geliyor. Bizi öldürmeye çalışıyor. Özellikle Whistleblower da var. Oyunun ana düşmanı hatta Walrider. Walrider ile ilgili çok daha güzel şeyler olacak ileride. O yüzden videoyu izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izleyin. Outlast'ı seviyorsunuz. Her dakikası önemli çünkü arkadaşlar bu videonun. Bilinci yerine gelen Miles kendisini katonik ve çılgın hastalarla dolu çürümüş bir hücre bloğunun içine sıkışmış halde bulur. Kanalizasyonlardan geçerek ana koğuşlara kaçan Miles, Walker ve iki yamyam ikiz tarafından kovalanırken eski bir Murkoff yöneticisi olan Richard Trager tarafından yakalanıyor. Bu elinde o destereyle dolanan manyak. Ya yemek olarak böyle herhangi birini tutuyor, çekiyor, masaya koyuyor, kesiyor, biçiyor, yiyor. Bunları o kadar manyak birisi. Trager Miles'ın iki parmağını ve bir çift kemik makasıyla keserek aynısını diline ve cinsel organına yapacakken Miles bir asansöre kaçmayı başarıyor. Birisi orada bize yardım ediyor. Kim olduğu belli değil. Trager saldırıdan yanlışlıkla katlar ve asansörün arasında ezilerek ölüyor arkadaşlar. Miles akıl hastanesinin kilisesine gitmesine söyleyen Peder Martin ile yeniden bir araya geliyor. Bir otodroma ulaşan Miles Walrider'ın Paperclip operasyonu sırasında Amerika Birleşik Devletleri'ne getirilen bir Alman bilim adamı olan Dr. Rudolf Gustav Wernicke tarafından yaratıldığını öğreniyor. Wernicke travma geçirmiş hastalar üzerinde yürütülen yoğun rüya terapisi sonucunda nanit sürülerini açıklıyor. Miles onu özgürlüğe götüreceği konusunda ısrarcı olan ve avlu asansörünün anahtarını kilisede ona veren Peder Martin'in çarmıha gerilmiş halde buluyor. İşte peder diyor ki beni bul, buradan kaçacaksın falan diyor. Miles gidiyor gidiyor gidiyor, buluyor. Son anda çarmıha gerilmiş bir şekilde Peder Martin'i buluyor ve yanmaya başlıyor. Sonrasında arkamızdan Walrider geliyor ve bizi oyunun sonuna kadar kovalıyor ve rahat bırakmıyor. Sonrasında biz kaçarken böyle Walrider da gelirken arkamızda Chris Walker geliyor. Tam Chris bizi yakaladı, öldürecekken Walrider geliyor ve Chris Walker'ı patlatarak öldürüyor. Yani adeta sen onu öldüremezsin, ben onu öldüreceğim diyor. Miles Walrider'ın Murkoff'un deneklerinden biri olan şu an komadaki Billy Hope tarafından kontrol edilen biyoteknolojik bir nanit varlık olduğu iddia eden yaşlı Wernicke ile buluşuyor. Walrider yok edeceği umuduyla Miles Billy'nin yaşam desteğini sonlandırmasının talimatını veriyor.
İşte Walrider bir yaşayan insanın ruhu gibi bir şey aslında. İşte ondan oluşmuş fiziki olmayan çok değişik bir güç. Biliyorsunuzdur zaten, videolarda da görmüşsünüzdür az önce. Onu yaşatan bir güç var. Bir insan o ölürse Walrider da ölecek. Ve Miles bu görevi aldıktan sonra onu öldürmeye gidiyor. Billy ölmeden hemen önce Walrider Miles'a saldırıyor ve vücudunu ele geçiriyor. Tam böyle yani Miles işte orada adamın yaşam destek ünitesini kapatıyor. Adam can çekişiyor. Ölecekken Walrider da zayıflıyor tabii ki de. Tam o adam ölüyor. Walrider da orada bulunan canlıya tutunması gerektiği için Miles'ın içine giriyor ve bizim ana karakterimiz Walrider oluyor oyunun sonunda. Dehşete düşen Wernicke Miles'ın Walrider'ın yeni, yeni bedeni olduğunu anlıyor ve sonrasında ve laboratuvardan tam çıkarken Miles Wernicke liderliğinde bir Murkoff askeri ekibiyle karşılaşıyor ve o askerler görür görmez Miles'ın içine Walrider'ın girdiğini anlıyorlar ve ateş ediyorlar. Sonrasında ekran kararıyor, çığlıklar oluyor. Biz Walrider olduğumuz için bütün Murkoff askerlerini öldürüyoruz oyunun sonunda ve oyun bu şekilde bitiyor. Yani Outlast 1'in hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. 2013'te çıkmış olmasına rağmen hala oynanıyor. İşte şu sıralar mesela speedrunlarını çok görüyorum. Çok hala kaliteli bir oyun. Üçünün çıkması bekleniyor. İkisi mesela biraz onun yanında daha sönük kaldı. Dediğim gibi hikayenin devamını merak ediyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yakın zamanda Whistleblower'ın da videosunu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.